Merhabalar, Photoshop öğreniyorum serimizin dördüncü videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda resim yapacağız. Deniz ortasında bir kayık resmi, gökyüzünde güneş ve bulutlar, ayrıca kelebekler ve çerçeve, güneş, bulutlar ve kayığın da denizde yansıması. Haydi başlayalım. Öncelikle yeni bir dosya oluşturalım. Dosyamız sekiz yüz altı yüz olsun. sekiz yüz altı yüz. Resolution yetmiş iki, R G B ve beyaz. Ve şimdi de arka alan resmini oluşturalım. Arka alan resmi görüldüğü gibi e, mavi ama açık maviden koyu maviye geçiş var. Açık mavi seçilmiş, koyu mavi seçelim bir tane de. Şöyle koyu mavi olsun. E, açık maviden koyu maviye geçişi gradient ile yapacağız. Burada da e, birincisini foreground to background'un seçili olması lazım. Burada ise linear, doğrusal. Şimdi öncelikle alanımızı seçelim. Ee, yarısına kadar bu şekilde seçiyorum. Ee, ve bu alana gradient şimdi oluşturacağım. Aşağıdan yukarı doğru. Shift tuşuna basıyorum çünkü doğru bir e, tam dikey olması için. Aynı şekilde e, şimdi de diğer kısmı seçeceğim. E, seçim aletiyle. Şuradan başlıyorum ve aşağıya doğru seçiyorum. Bunu da e, gene gradient e, ortadan aşağıya doğru bu sefer de. Ve seçimi kontrol D ile kaldırıyorum. Şimdi güneşi oluşturacağım. Güneş için ayrı bir layer, ayrı bir katman oluşturacağım. Buna güneş diyelim. Güneşin renkleri de sarı renkten sarı renkten böyle hafif kırmızıya doğru gitsin. Dairesel olacak. Elliptical Marquee Tool'la burada feather'ımızı da bir on yapalım. Ve burada bir daire çiziyorum güneş için. Biraz yakınlaşayım. Alt ve mouse'un tekerleğiyle yaklaşıyorum. Gene aynı şekilde gradient kullanacağım. Foreground to background seçiyorum ve bu sefer dairesel olacak. Radial. Ortadan dışa doğru bir çizgi çekiyorum bu şekilde. Seçim yaparken feather'ı on yaptığımız için biraz bu şekilde dışa doğru çıkışlar yaptı. Bir de güneşin denizde yansımasını yapalım. Onun için sağ tıkladım ve duplicate seçtim. Güneş kopya olarak kalsın. O bir kopyalandı şu an. Bu seçimi öncelikle bir kaldırayım. Select, deselect.
Ve şimdi e, Shift tuşuna basılı tutarak bunu aşağı doğru indiriyorum. Bu denizdeki yansıması olacak. Yansıma biraz böyle e, aynı boyutta olmayabilir. O yüzden Kontrol T'ye basıp biraz boyutunu azaltıyorum bu şekilde. Ve e, yansıma aynı şekilde aynı parlaklıkta olmayabilir. O yüzden opacity yani görünürlük oranını düşürüyorum. Saydamlık oranını. Şöyle yüzde elli, yüzde altmış civarlarına düşürdüm. Şimdi de bulutları oluşturalım. Bunun için bulut, bulut katmanları oluşturuyorum. Bulut diye isimlendiriyorum. Bulut çizmek için ön alan resmini beyaz yapıyorum. Yaklaşık beyaz. Ve buradan bir brush alıyorum. Fırça. Fırçanın boyutunu da buradan belirleyebiliriz. Boyutu normal gibi. Şimdi bu şekilde istediğimiz bir e, bulut çiziyoruz. İstediğimiz şekilde. İkinci bulutumuz da böyle olsun. Biraz da böyle e, gri bir renk verelim. Kenarlardan şöyle. Şimdi de burada e, smudge kullanarak onu biraz böyle e, hafif bozacağım. Boyutunu biraz artırayım şöyle. Smudge kullanarak onun şeklini biraz bozacağım. İstediğiniz gibi bir şekil oluşturabilirsiniz burada. Evet, bu şekilde oluşturdum. Şimdi bulut katmanını da çoğaltıyorum. Duplicate layer. Ve onu aşağı doğru indiriyorum. Shift tuşuna basılı tutarak. Kontrol T'ye basarak biraz yüksekliğini azaltıyorum. Enter. Ve e, opasitesini düşürüyorum. Şimdi gemi resmimizi yapacağız. Onun için de ayrı bir katman oluşturalım. Gemi dedim. Gemiyi oluşturmak için beyaz bir renk seçiyorum.
Ve buradan dikdörtgen seçiyorum. Rectangular Marquee Tool. Ortada bir dikdörtgen çiziyorum. Bu dikdörtgen alanı şimdi dolduracağım. Onun için Paint Bucket Tool kullanabilirim. Bu alanı doldurdum. Edit'ten Transform ve Perspective'i kullanarak da onu biraz böyle kayık şekline getireceğim. Yüksekliği biraz fazla olduğu gibi Kontrol T'ye basıp onun yüksekliğini biraz azaltabilirim. Biraz da genişletebilirim şöyle. Şimdi burada bir direk oluşturacağım. Biraz yakınlaşayım şöyle. Gene e, Rectangular Marquee Tool'la şöyle bir dikdörtgen çiziyorum direk şeklinde. Ve bu alanı şimdi dolduracağım. Aynı şekilde bir renk seçelim buradan. Paint Bucket Tool'la dolduruyorum. Bakayım bir. Hı hı. Şimdi bayrak çizeceğim. Yakınlaşalım şöyle. Kırmızı bir renk seçiyorum. Ve bu alanı gene dolduruyorum. Paint Bucket Tool'la veya Alt Backspace tuşlarına basarak da aynı şekilde doldurma işlemi yapabilirsiniz. Şimdi ay ve yıldız oluşturacağım. Onlar için ayrı bir e, katman oluşturacağım. Ay yıldız diyeyim böyle. Ayı oluşturmak için dairesel bir e, Elliptical Marquee Tool alıyorum. Beyaz olacak rengim. Bu seçimi bir kaldırayım önce. Deselect. Bunun içerisinde bir e, daire çiziyorum bu şekilde. Ha, burada şimdi öncelikle feather'ı kaldırıyorum ben. Feather sıfır olsun. Tekrar çiziyorum daireyi. Shift tuşuna basarsanız tam bir daire olacaktır. Ve bu alanı Alt Backspace'e doldurdum. Şimdi ikinci bir daire daha çizeceğim. Aynı şekilde. Biraz daha bu taraftan çiziyorum daireyi. Şimdi Delete tuşuna basıyorum. Ve bu kısmı silmiş oldum bu şekilde. Kontrol D'ye basarak bunu kaldırabilirim. Eğer yüksekliği fazlaysa Kontrol ve dikdörtgen buradaki üzerine basarak burayı seçebiliriz ve Kontrol T'ye basıp bunun yüksekliğini biraz azaltabiliriz. Hafif şöyle.
Ve Enter tuşuna bastım. Kontrol D. Şimdi yıldızı çizelim. Ee, yıldızı çizmek için ben e, diğer fırçalardan kullanacağım. Fır, fırça aletini seçtim. Ee, ve burada e, standart fırçalar var şu an. Onların içerisinde yıldız yok. Fırça tipini değiştirebiliriz buradan. Mesela gösterme açısından ben Assorted Brush seçeyim. Burada farklı tipte e, fırçalar var. Burada yıldız gözüküyor. Şimdi ben ona döneceğim. Diğerlerini de bir göstereyim. Natural Brushes mesela. Special Effect Brushes. Kelebek burada. Buradan alacağız kelebeği. Şimdi tekrar e, Assorted Brushes'a dönüyorum. Ve buradan yıldızı alıyorum. E, bu şekilde bir yıldız çizeceğim şimdi. Şu şekilde biraz daha küçültebilirim. Bir defa tıklıyorum. Biraz daha büyütebilirim. Evet. Yıldızımızı da hazırlamış olduk. Şimdi geminin denizdeki görüntüsünü yapacağız. Ee, yalnız burada gemi ve ay ve yıldız farklı e, katmanlarda oldu. Shift tuşuna basarak e, gemiyi de seçiyorum. Gemi katmanını da seçiyorum. E, şimdi bu iki e, katmanı birleştirebilirim. Link Layers bu iki katmanı birleştiriyor. Yani birleştirdikten sonra hareket ettiğim zaman bu beraber hareket etmiş olacak. Bundan başka şimdi bunun kopyasını alalım. Duplicate Layer. İkisinin de kopyası alınmış oldu. Kontrol T tuşuna basıyorum. Ve şu an aşağı doğru indiriyorum. Bu şekilde görüntüsünü almış oldum. Ha, aynı zamanda onun distort'la, e, perspektifle biraz böyle e, açılımını yapalım şu şekilde. E, ve opasitesini düşürelim. Şimdi güneşin parlaklığını biraz artırmak istiyorum. Bunun için e, tam beyazı seçtim ve Brush Tool'a geldim. Brush Tool'da şimdi standart e, brush'lara geçiyorum. Basic Brushes. Bir tane e, hafif şeyli bir brush seçelim. Boyutu beş yüz oldu şu an. Çok yüksek. E, ben güneşe geçiyorum. Güneş katmanına. Onu düşürelim şöyle biraz e, boyutunu.
Tamam gibi. Tam üzerindeyken böyle e, bir defa tıklıyorum. Çok beyaz oldu. Opasitesini düşürelim biraz. Mesela yüzde otuza düşürelim. Güneş üzerindeyim. Bir defa tıkladım. Hafif parlaklığını artırdım. Tekrar tıklayabilirim. Biraz daha artacaktır ama bu kadar herhalde gerekmiyor. Şu şekilde normal gibi. Şimdi kelebekleri ekleyelim. Kelebekler e, katmanı açıyorum. Kelebekler çizmek için brush seçiyorum ve buradan Special Effect Brushes bulunuyorum. Seçtim şimdi kelebekleri. Biraz boyutunu artırabilirim hafiften. Şu şekilde. Şu an renkli olmadı. Herhangi başka bir renk seçeyim. Biraz daha büyütebilirim. Evet, şu şekilde. Yalnız opasite düşük olduğu için çok net gözükmüyor. Ee, seksen yapalım opasiteyi. Olmadı. Şöyle. Evet, bu şekilde güzel gibi. Kelebeklerin de görüntüsünü alalım. Kelebekler duplicate diyorum. Ee, ve Kontrol T'ye basarak onları da aşağı doğru indirdim şöyle. Kontrol T ile biraz şeylerini düşürelim şöyle hafiften. Ve opasitesini düşürüyorum. Son olarak çerçevemizi oluşturalım. Onun için de ayrı bir katman oluşturuyorum. Çerçeve dedim. Öncelikle bütün resmi seçiyorum. Select All. Ve daha sonra da Select Modify'dan da Border çerçeve alanını belirliyorum. Mesela bunu yirmi yapıyorum ben. Şimdi yirmi yapalım. Renklerimizi belirleyelim. Kırmızıdan beyaza ben diye düşünmüştüm. Ve gradient uygulayacağım. Foreground ve background linear olacak. Şu şekilde bu alana böyle bir doğrusal şekilde çiziyorum. Yukarı, yukarıdan aşağıya doğru olsun. Bu şekilde kontrol D'ye bastım. Şu an çerçeveyi de hazırlamış oldum. Bu videomuzda resim yapmayı, çizim yapmayı öğrendik ve fırça kullanımını öğrendik. Eğer videom size faydalı olduysa kanalıma abone olup videomu beğenerek bildirim zilini açmayı unutmayın. İyi çalışmalar.